<clears throat> Evet, iyi akşamlar kıymetli gençler, kıymetli arkadaşlar. Bugün 18 Mart, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale Zaferi'nde, Çanakkale Savaşı'nda ve İstiklal Harbi'nde ve bugüne kadar Türk devleti için, Türk vatanı için, bayrağı için, namusu, şerefi, haysiyeti için şehit olan bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor ve şanlı peygamberimize komşu olmalarını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. <clears throat> Evet, Çanakkale Savaşı, Çanakkale Zaferi aynı zamanda milliyetçilik şuurunun yeniden şahlandığı, yeniden ayağa kalktığı bir devre olmuştur. Çanakkale Zaferi aynı zamanda Türk milletinde milliyetçilik şuurunu yeniden parlatmıştır. Arvasi Hoca özellikle şu son haftalarda gündemde olan işte bir taraftan HDP'nin kapatılması, bir taraftan andımızın tekrar kaldırılması gibi konularla milliyetçilik yeniden gündeme geldi. Milliyetçilik tüm dünyada özellikle Covid süreciyle birlikte yükselen bir değer oldu. Covid bunu hızlandırdı. Çünkü milletler içine kapandılar ve kendi ihtiyaçlarını kendileri karşılamak zorunda kaldılar. İşte Çin bize aşı satmazsa aşı alamıyoruz. Bunun gibi kendi aşımızı kendimiz üretmemiz lazım. Yani kendi teknolojimizi kendimiz kurmamız ve yüksek bir teknolojiye sahip olmamız lazım. Bu ancak milliyetçi bürokratların, milliyetçi bir iktidarın sayesinde olur. Yani bizim hem en üstün teknolojiyi kendimizin sağlaması hem de kendi ihtiyaçlarımızı kendimizin milli ve yerli olarak kendimizin yapması lazım. Kendi arabamızı, kendi uçağımızı, kendi aşımızı her alanda en son teknolojiyle kendimizin yapıp dünyaya da hatta bunu satmamız lazım. Bunun için Covid süreci bu dönemde yükselen değer milliyetçiliği yükselmesini daha da hızlandıracak gözüküyor. Devletler daha millileşecek gözüküyor. Arvasi Hoca millet gerçeğinin inkar edilmesi mümkün olmayan objektif ve sosyolojik bir gerçek olduğunu, tarihin bir kavimler tarihi olduğunu ısrarla altını çizerek belirtmiştir. Gerçekten de tarih bir tarihidir, milletler tarihidir ve bugün yeryüzü haritasına baktığınız zaman ayrı ayrı kültür daireleri olduğunu görürüz. Edirne'den çıktığımızda Bulgaristan'da yemesi, içmesi, düğünü farklı olan bir millet. Yunanistan'da yemesi, içmesi, düğünü, evde oturması, kalkması, dini, dili, gelenekleri, görenekleri farklı olan bir millet. Orayı geçtiğimizde yine işte Sırbistan'da, Hırvatistan'da farklı kültürlerin olduğunu, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da olduğunu görürüz. Yani bu sadece günümüzün bir gerçeği değildir. En eski çağlardan beri bunun müşahede edildiğini görüyoruz. Zaten milliyetçilik psikolojik olarak bir mensubiyet duygusu temeline oturur. İnsanın kendi soyuna, tarihine, kültürüne, din, ahlak ve töresine, ecdat hatıralarına yakınlık duyması ve dolayısıyla bunları sevmesi bir bakıma zaruridir der Arvasi Hoca.
Bu insan tabiatının gereğidir. Milliyet bir duygu olarak bütün milletlerde vardır. İnsanlar milliyetperver olmayı bir fazilet bilirler. Milliyetçilik tabii ve beşeri bir arzudur ve dolayısıyla normaldir der Arvasi Hoca. Anormal olan insanın bu arzu, bu ümit ve gayretini kaybederek soyuna, tarihine, kültürüne, din, ahlak ve töresine, ecdat hatıralarına düşmanlık beslemesidir. Bu sebepten her Türk'ün Türk milletini, dünü, bugünü ve yarını ile birlikte kendine yakın bulması, sevmesi, geliştirmeye, korumaya ve yüceltmeye çalışması. Kısaca Türk milliyetçisi olması tabiidir ve zaruridir der Arvasi Hoca. Tabiidir ve zaruridir der Arvasi Hoca. Aksi halde marazi, yani hastalıklı bir davranış içindedir ve gerçekten de tedavi edilmeye muhtaçtır diyor Arvasi Hoca. Yani bir insan Türk milletinin ekmeğini yiyip suyunu içtiyse, bu vatanda büyüdüyse, Türk milletinin içinden çıkmış birisi ise, Türk milletini dünü, bugünü, yarını ile sevmesi, korumaya çalışması, geliştirmeye çalışması, Türk devletini güçlü yapmak için mücadele etmesi tabiidir, normaldir ve zaruridir diyor Arvasi Hoca. Sadece normaldir demiyor. Aynı zamanda zaruridir diyor. Aksi halde ise diyor, aksi bir durumda ise hastalıklı bir davranış içindedir ve Arvasi Hoca'ya göre bunlar tedavi edilmelidirler. Yine Arvasi Hoca diyor ki, eğer gerçekten kendini Türk biliyorsa, yoksa art niyetli ve maskeli biri değilse, sığındığı ve himaye gördüğü Türk milletine ihanet etmiyorsa, aksi halde Arvasi Hoca'ya göre ihanetin tedavisi yoktur, cezası vardır. Türk milliyetçiliği din olarak Allah ve Resulünün muhteşem çizgisinde yürümektedir. Allah'tan başka ilah yoktur diyen Türk milliyetçilerine Puta tapıyorsunuz, şamanist diyenler Allah'a hesap veremeyeceklerdir, diyor Arvasi Hoca. Arvasi Hoca'ya göre milli şuurdan yoksun kadrolara milleti teslim etmek ihanettir. Millete inanmayanlar devlet idaresine talip olamazlar. Devlet adamının vazgeçilmez özelliği, birinci özelliği milliyetçi olmasıdır der Arvasi Hoca. Milliyetçiliği bir milletin sosyal, kültürel, ekonomik ve politik bağımsızlık şuuru içinde kendini güçlü ve mutlu kılma iradesiyle insanlık aleminde kendine şerefli bir mevki edinme davası olarak kabul eder. Ve tıpkı Arvasi Hoca 17. yüzyılda yaşamış büyük Türk milliyetçisi müfessir Mehmet Vani Efendi gibi düşünür ve Mehmet Vani Efendi'nin Araisil Kur'an tefsirinde yazdığı gibi Oğuz Kağan'ın Zülkarneyn peygamber olduğuna inanırdı. Hep ziyarete gittiğimizde Arvasi Hoca bize Oğuz Kağan'ın yiğit evlatları derdi. Oğuz Kağan'ın çocukları diye seslenirdi. Bunu Arvasi Hoca'dan ben yüzlerce kez, defalarca işittim. Arvasi Hoca bizim öğrencilik yıllarımızda en çok karşılaştığımız mesele İslam'da milliyetçiliğin olmadığı, hatta milliyetçiliği şirk olarak ve küfür olarak gören deformist radikal İslamcılardı. Arvasi Hoca önce dinin tanımını yapar ve bugün yeryüzünde din adıyla anılan pek çok inanç grubu olduğunu ama bunların çoğunun din olmadıklarını, batıl inançlar olduğunu Budizm gibi söyler. Çünkü din demek peygamber tebliğleri ve ilahi vahye dayanmak demektir. İslam'da din itibari, milli, mahalli veya beynelmilel bir değer değildir. Milletler arası bir değer değildir İslam'da din. İslam dini bütün zaman ve mekanların dini olarak alemşumuldür. Bütün zaman ve mekanların dinidir İslam dini. Halbuki deformist radikal İslamcılarda, deformist light İslamcılarda yani FETÖ'cülerde İslam'ı beynelmilel din olarak zannediyorlar. Halbuki İslam alem şumul bir dindir. O yüzden Belli bir millete, belli bir tarihe, belli bir kavme inmiş bir kitap değildir Kur'an-ı Kerim ve aynı zamanda şanlı Peygamberimiz de bir millete, bir kavme, bir tarih, belli bir tarihi zaman içinde belli bir mekana gönderilmiş peygamber değildir. Kıyamete kadar gelecek bütün insanların ve cinlerin peygamberidir. Ve İslam milletleri inkar eden, reddeden bir din değildir. İslam dini milletleri, milliyetleri inkar etmez, reddetmez. Allah-u Teala dileseydi hepimizi Çinli yaratırdı, hepimizi zenci yaratırdı. Allah Teala bize buyuruyor ki, renklerimizin ve dillerimizin farklı yaratılması Allah'ın ayetlerindendir. Yani bazılarımızın zenci, bazılarımızın sarı ırktan, bazılarımızın beyaz ırktan yaratılması ve dillerimizin farklı farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. Bir milleti millet yapan en önemli değer de birinci sırada dil gelir zaten. Ve şanlı Peygamberimiz kendi huzurlarında Müslüman olan sahabileri bizzat kendisi şanlı Peygamberimiz milliyet isimleriyle çağırırdı. Süheyl-i Rumi, Selman-ı Farisi, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh gibi. Şanlı Peygamberimizin yasaklamadığını 1400 sene sonra hiç kimse yasaklayamaz. Andımızda bir ırkçılık yok ki. Andımızı yasaklayanlar Mehmet Akif'i seviyorlar. <laughs> Mehmet Akif ise andımızdaki sözlerden çok daha fazla ırkçı. İstiklal Marşı'nda da, diğerlerinde de. Çanakkale Destanı'nda.
Velhasıl İslam dini ırkları, kavimleri, milletleri reddeden bir din değildir. İslam sosyolojisinde ırklar ve milletler insanlık kadar birer gerçektirler. Çünkü Müslüman olan kavimler, ırklar, milletler zayıflamak şöyle dursun. Aksine güçlenmişlerdir. Müslüman olan cemiyetler yok olmamışlardır. İslam, Müslüman olan milletleri aynı zamanda yok olmaktan kurtarmıştır. İslam milli şuura izin verir ama asla millileştirilemez. İslam millileştirilemez. Yani Arap'ın dini, Acem'in dini olmaz. Hiçbir millet İslam'ı kendi tekeline alamaz ve onu değiştirme hakkına sahip değildir. Çünkü İslam bütün insanlığa gönderilmiş dindir, kitaptır Kur'an-ı Kerim. Şanlı Peygamberimiz de bütün insanlığa gönderilmiş Resuldür. Resuller Resulüdür. İslam ırkları, kavimleri, milli şuurları, vatan ve millet sevgisini asla ve asla yok etmez. Aksine güçlendirir. İslamiyet ırkları, kavimleri, milletleri reddederek, inkar ederek, hepsini böyle bir tencerenin içine doldurarak kozmopolit bir dünya kurmak davası peşinde asla değildir. Dolayısıyla Arvasi Hoca 40 yıl önce Türklüğü, milliyetçiliği ayaklar altına alan, şirk ve küfür gören, Türk milletini 36 etnik unsurdan biri olarak kabul ederek aşağılayan deformist selefçi zihniyetin İslam'ın alem şumul yani universal vasfını anlayamadıklarını, kozmopolitan ve beynelmilelci bir anlayışa büründüklerini 40 yıl önce yazmıştır Arvasi Hoca.
Ama burada hep söylüyorum, yükselen değer milliyetçilik ama biz kaç ay önce de söyledim, milliyetçiliğin değişik versiyonlarını göreceğiz diye. Evet, yükselen değer milliyetçilik, milliyetçiliğin değişik versiyonlarını göreceğiz. Ilımlı milliyetçiliği göreceğiz, radikal milliyetçiliği göreceğiz, narsist milliyetçiliği göreceğiz. Ve Türk milliyetçisiyim deyip PKK'lıya sahip çıkanları göreceğiz. Türk milliyetçisiyim deyip Türk milleti diyemeyip Türkiye'lilerden bahsedenleri göreceğiz. Bunları gördük de. Türk milliyetçiliği yükselen tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yükseliyor. Ama bunu istismar edenlere Türk milliyetçileri asla ve asla izin vermeyeceklerdir. Önümüzdeki 2 hafta boyunca bu canlı haftalık sohbetlerimize ara vereceğiz. 2 hafta boyunca olmayacağım. Ondan sonra Allah nasip ederse tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah Türk milletini korusun ve yüceltsin. Türk devletinin yardımcısı olsun. Türk milliyetçilerine de, Türk İslam ülkücülerine de basiret versin ve bizi, Türk devletini yeniden dünyanın ya meydan okuyan en üstün teknolojiye sahip Türk aydınları yetiştirmeye vesile kılsın.